Şimdi dostlar, bugün sizlere B S C Pad ve TronPad'in nasıl kullanılacağından ve I D O süreçlerine nasıl katılabileceğinizden adım adım bahsediyor olacağım. Ve videonun sonuna doğru da yüz x yapmasını umduğum bir projeyi sizlerle paylaşıyor olacağım. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz. Şimdi dostlar, B S C Pad'in kullanımından bahsedeceğim. Dolayısıyla burayı kullanabilmek için bir takım materyallere ihtiyacımız var ve bunların başında MetaMask gelmekte. Binance Smart Chain ağına çalışan bir MetaMask cüzdanınız olması gerekiyor. Dolayısıyla MetaMask'la etkili kullanabiliyor olmanız gerekmekte. Bu konuda eksikleriniz varsa hemen sağ üst tarafta bir kart çıktı. O karttan MetaMask nasıl kurulur, Binance Smart Chain'e nasıl eklenir, MetaMask'a nasıl para gönderilir, nasıl çekilir gibi konuları öğrenip ondan sonra bu videoya devam etmenizi tavsiye ederim. Diğer türlü problem yaşayacaksınız demektir. Biz şimdilik B S C Pad'den devam edelim arkadaşlar. B S C Pad bildiğiniz gibi bir launchpad projesi ve Binance Smart Chain ağı üzerinde ilk merkeziyetsiz launchpad olma özelliğini de üzerinde taşıyor. Çok agresif bir marketing sergiliyorlar. Dolayısıyla hem kendi tokenları hem de yeni projeler oldukça değerlenebiliyor. Platform oldukça güzel bir platform. Şimdi platformda birazcık aşağıya indiğimizde gördüğünüz gibi Launchpad projelerinden alışa geldiğimiz bir seviye sistemi var. Yine burada bir tier sistemi var ve bunlara farklı isimler vermişler. Bronze, Silver, Gold gibi. Ve bunlar da yeni I D O'lardan ne kadarlık bir alım yapacağınızı belirliyor. Gördüğünüz gibi hepsinin altında bir havuz ağırlığı değeri var ve bu değer karşılığında da sizler belirli miktarlarda yeni I D O'lardan pay alabiliyorsunuz. Burada benim dikkatimi çeken Bronze ve Silver diğer seviyelerden ayrışıyor. Diğer seviyelerde whitelist katılım zorunluluğu yokken Bronze ve Silver'da olduğunu hatırlatmak isterim. Yani her ne kadar burada garantili alım hakkı var dese de projelerin kendi Telegram kanallarına, Twitter kanallarında paylaşmış oldukları whitelist formunu doldurmanız gerekiyor. Bronze ve Silver'da onu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi dostlar, staking tarafına geçebiliriz. Bunun için yapmamız gereken staking tarafına gelmek. Gördüğünüz gibi burada bir takım şartlar var. Bu şartları yerine getirmemiz gerekiyor ve her şeyden önce tabii ki de MetaMask'ımızı bağlamamız gerekiyor. Connect Wallet butonuna basınca MetaMask'ımızı seçiyoruz. Binance Smart Chain ağında çalışan. Şimdi gördüğünüz gibi cüzdanımda hiç B S C Pad yok. Birazdan nasıl alındığını da göstereceğim. Ama cüzdanımızı bağlar bağlamak ilk şart olan, yani checkpoints kısmındaki şartların zaten bir kısmını otomatikman sağladığımızı görüyoruz. Bunlar ne? İşte Binance Smart Chain ağında çalışan MetaMask'ımızın sisteme bağlı olması, işlem yapabilmek için bir miktar B N B'mizin olması ve platform üzerinde aktif bir para yatırma ya da para çekme işlemimizin olmaması. Yani dolayısıyla buradaki üç şartı tamamlıyoruz. Tamamlayamadığımız tek şartsa cüzdanımızda B S C Pad olmaması. Gelin şimdi sizinle beraber B S C Pad alalım ve stake işlemini yapalım. Şimdi dostlar, PancakeSwap üzerinden B S C Pad alacağım ama bu B S C Pad'i alabilmek için benim güvenilir bir kontrat adresine ihtiyacım var ve bunu da CoinMarketCap'te bulabiliyorum. Çünkü CoinMarketCap'te ve CoinGecko'da B S C Pad'in listelendiğini biliyorum. Bilmeseydim ne yapacaktım? Resmi Telegram hesabı ya da Twitter hesabı üzerinden bu kontrat adresini araştırmaya devam edecektim ama dediğim gibi bu platformlarda var. Bakın buraya geliyorum.
B S C Pad yazıyorum ve token'ı buluyorum. Binance Smart Chain ağındaki kontrat adresini buluyorum ve kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra PancakeSwap platformuna gidiyorum. Cüzdanımı bağlıyorum. Burada Connect butonu vardır. Henüz bağlamadıysanız bağlıyorum cüzdanımı ve Exchange bölümüne gelip Trade Exchange bölümüne gelip buradaki bölüme kontrat adresini yapıştırıyorum. Bakın B S C Pad otomatikman geldi. Örnek olması adına yüz tane almaya karar veriyorum. O da sıfır nokta on iki B N B'ye denk geliyormuş arkadaşlar. Swap diyorum. Confirm diyorum. MetaMask'ım açılıyor. Bu yeni düzenleme arkadaşlar. Artık platformlar kendi fee ücretlerini kendi öneriyor. Ama siz dilerseniz düzenle butonundan eski mantık buradaki fiyatları arttırabilirsiniz. Ben dokunmayacağım şimdilik. Onayla diyorum. Close diyorum. İşlem gerçekleştikten sonra sağ tarafa onaylandı bilgisi düşecek. Onu bekliyorum. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı ve sıfır nokta on iki B N B karşılığında yüz B S C Pad aldım. Bu muhtemelen benim cüzdanımda gözükmeyecek arkadaşlar. Şu şekilde baktığımda bakın B S C Pad yok. Jeton ekle kısmına gelip biraz önce kopyaladığımız kontrat adresini buraya da yapıştırıyorum ve B S C Pad geliyor gördüğünüz gibi. Sonraki deyip jeton ekledikten sonra artık cüzdanımda yüz B S C Pad'imi de görebiliyorum. Bu jeton ekleme kısmı da bu kadar. Şimdi gördüğünüz gibi platforma geri döndüm ve cüzdanımda yüz B S C Pad gözüküyor. İlk adım olan Checkpoints adımının tüm şartlarını da sağlamış oluyorum. Zaten en önemli adım bu arkadaşlar. Buradaki gerekli uyarıları okudum derseniz ikinci adıma geçebiliyorsunuz. Bu adımda ne kadarlık bir stake yapmak istediğinizi soruyor. Bildiğiniz gibi bronz seviyesi olan en düşük seviye binden başlıyor. Silver iki bin beş yüz, Gold beş bin, bu böyle gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla siz hangi seviyeyi istiyorsanız o seviyenin şart koştuğu stake miktarını, B S C Pad miktarını buraya stake etmeniz gerekiyor. Ben örnek olması adına max diyerek yüz B S C Pad'imi buraya stake ediyorum. Bir sonraki adımda akıllı kontratlar için benden onay isteyeceğini söylüyor ve aşağıda cüzdan adresim yazıyor. Dolayısıyla ben burayı blurlamışımdır. Next diyorum. Gördüğünüz gibi MetaMask'ım açıldı ve smart contract için benden onay istiyor ve bunun küçük bir ücreti var. Onaylıyorum. Bu işlem biraz sürebilir. Ve gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Approve kısmını tamamladık. Son adıma geldik arkadaşlar. Bu da elimizdeki B S C Pad'leri biraz önce onaylamış olduğumuz smart contract adresine aktarma kısmı, yani stake kısmı. Bunu da onayladıktan sonra yine bir transfer ücreti çıkacak. Onayladıktan sonra elimdeki tokenlar stake edilme amacıyla platforma geçmiş olacak. Şimdi gördüğünüz gibi işlemler tamamlandı. Stake ettiğim miktar sağ üst tarafa geçti. Platformun yıllık yüzde on beşlik bir faiz getirisi de var ayrıca. Gördüğünüz gibi işlemleri kontrol etmek için de bana scan adresini veriyor. Dolayısıyla siz kendi işlemlerinizin de başarılı olup olmadığını buradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi stake işlemi bu kadar basit. Size biraz önce nasıl Pancake'ten B S C Pad alabileceğinizi ve bu platformda nasıl stake yapabileceğinizi gösterdim. Dolayısıyla artık sizler yeterli miktarda B S C Pad stake ettiyseniz yeni projelere katılabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şu: proje kısmına geliyorsunuz. Bakın burada üçe ayrılmış. Şu anda aktif olan projeler, yakında gelecek projeler ve kapanmış projeler olarak üç başlık var. Şimdi gördüğünüz gibi yakında gelecek projeler arasında CrossSwap var ve N F T Launch diye bir proje var. Bu ikisi dikkatimi çekiyor ama şu ikisi açıkçası benim çok kulvarım değil.
Dolayısıyla ben belki bu projelere katılmak isterim ve bunun için de minimum bin stake etmem gerekiyor ve biraz önce gördüğünüz gibi ben yüz stake etmiştim. Dolayısıyla birazcık daha B S C P alıp birazcık daha stake yapmam gerekecek. Bu aşamada geçmiş bir projeyi inceleyerek detaylardan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın, bazı projelerin yanında Gold Plus yazar. Bu Gold Plus şu demek. E, Bronze ve Silver bu platform üzerinden alış yapmayacak. Onların tokenları kendilerine airdrop olarak gidecek demek. Ama yanında herhangi bir ibare yoksa normal bir şekilde bu platform üzerinden satın alma işlemi gerçekleştireceksiniz demek oluyor. Burada aslında ihtiyaç duyduğumuz birçok veriyi görebiliyoruz. Market cap'ini, bir dolara ne kadarlık karşılık geldiğini buradan görebiliyoruz. Projenin üzerine tıkladığımızda sizin seviyeniz burada yer alacak. Bronze, silver, gold artık neyse o burada yer alacak. Ve hemen aşağısında seviyenize istinaden alım yapabileceğiniz hak belirecek. Bu çok büyük rakamlar olmayacaktır ama B S C P çok agresif bir marketing sergiliyor demiştim. Dolayısıyla projeler elli x, altmış x yeri geliyor. Daha yüksek, e, x'ler yapabiliyor. Dolayısıyla buradaki alım hakları düşük olsa da endişelenmeyin. Platform oldukça agresif. Dolayısıyla sizler hak kazandığınızda on dolarlık, yirmi dolarlık, otuz dolarlık mutlaka alımlarınızı gerçekleştirin. Gerçekten sizler için karlı olacağını düşünüyorum, projede iyi ise. Seviyenizden bahsettim. Alım yapabileceğiniz miktardan bahsettim. Bakın burada B U S D yazıyor. Dolayısıyla siz bu platformdaki satın alma işlemlerini B U S D ile yapacaksınız. Yani cüzdanınızda B U S D'de olmak durumunda, onu da Pancake'ten kolaylıkla alabilirsiniz ya da Binance'den cüzdanınıza B U S D gönderebilirsiniz. Alım yapıp yapma işlemi de oldukça kolay arkadaşlar. Approve diyorsunuz. Alım yapmak istediğiniz miktarı soruyor. Onaylıyorsunuz. Havuzun açıldığı saatte de Join Pool diyorsunuz ve işlem bitmiş oluyor açıkçası. Bakın burada tarihleri de belirli. Opens dediği havuzun açılma saati, U T C dediği bizden üç saat geride demek oluyor. Dolayısıyla siz buradaki saate üç saat daha eklemeniz gerekiyor. Zaten burada close yazan yerde de bir geri sayım olacak. O anlamda da sıkıntı yaşamazsınız. Burada havuzun miktarı yazıyor arkadaşlar. Bazen ön satışlarda bu havuz dolmuyor. Dolmadığı zaman ikinci tur başlıyor. O durumda da F C F S dediğimiz, yani first come first sell, ilk gelen alır mantığıyla açılan bir havuz daha var. Onun da açılış saati gördüğünüz gibi burada belirtilmiş. Burada yine bir alım hakkı belirecektir. Bu alım hakkı stake yapan herkese açık arkadaşlar. Yani ilk havuza katılmış olsanız bile bu havuzdan da pay alabilirsiniz. İlk havuzu tamamladıktan sonra platformu kapatmayın. First come first sell, ilk gelen ilk alır mantığıyla açılan havuzdan da payınızı almaya bakın. Bunu da hatırlatmış olalım. Dolayısıyla size B S C Pad'in ve TronPad'in nasıl kullanıldığını, I D O'lara nasıl katılabileceğinizi anlattım. Yani bu proje oralarda listelenirse artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama hala aklınızda soru varsa yorumlar kısmından sorularınızı bekliyorum. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. Bu video sizler için faydalı olduysa lütfen bu kanala abone olarak bana destek olun. Videoyu beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın ki bu kanal daha da büyüsün. Ben de sizlere daha iyi projeler, daha iyi anlatımlar sergileyebileyim. Bu anlamda da desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.